Selam. Ben geldim.
Nihayet. Ben de tembel bir kızı mı işe aldım diye düşünmeye başlamıştım.
Tembel mi? Sabahtan beri çalışmaktan canım çıktı. Sen ne yapıyorsun asıl burada? Öyle eller ensede falan.
Görmüyor musun? Balık tutuyorum.
Ha. Çok yorulmuşsun bugün. Belli.
Bu işlerden hiç anlamadığım belli. Hayatında hiç balık tuttun mu sen? Az önce tam bu kadar bir balık gördüm, tamam mı?
Hadi ya. O da seni gördü mü?
Sen benimle eğlen. O balığı yakalayayım da sana bir buğulama yapayım.
Vallahi çok güzel olur. O kadar açım ki.
Sen beni hiç tanımamışsın ki kızım. Ben Amerika'dayken balık tutma şampiyonu olmuştum bir keresinde.
Sen yalancı olmadığına emin misin?
Yazık ya sana. Hayatında hep yalancılar mı çıktı karşına? Kimseye inanmıyorsun öyle mi?
Tam olarak öyle değil aslında. Yani seni saymazsak.
Hı. Önce tuttuğum balıklara bak sen, sonra konuş. Aha vallahi geldi. Bak bak iyi bak. Oha 10 kilo çeker bu.
Ölü balık yakalama şampiyonu.
Yani yakalandığını anlayınca korkudan kalp krizi geçirmiş olmasın?
Yani sen bu balığı dışarıdan alıp oltanın ucuna takmadın öyle mi?
Aa! Niye yapayım öyle bir aptallığı ya?
Orasını bilmem ben. Madem bana hava atacaktın, en azından denizde yaşayan bir balık seçseydin. Tatlı su balığı bu.
E onlar ne peki? Capcanlılar işte. Onları da mı satın aldın?
Hadi hadi bırak artık. Oyun bitti. Hadi Biden etmen. Tasarım planları bunlar. Üretim raporu da hazır. Boruları 80'den 40'a indirdim.
Boruların çapını neden azalttığımı biliyor musun?
Evet. Kalın boru kullanabilirdik. Hatta daha sağlam olurdu. Ama sondaj gemilerinin yağ pompalayan boruları için 40 kullanmamız yeterliydi.
Evet. Doğru.
Uygulama gayet başarılı. Çok sıkı çalışmışsın.
Bunu sizden duyduğuma sevindim.
Şimdi yine niye sizli bizli oldu ben onu anlamadım.
Tamam, ofiste değiliz. Ama şu an çalışıyoruz. Ve sen benim üstümsün. O yüzden resmi olmak gerekiyor.
Hayır, gerekmiyor. Senin bu hallerin çok tuhaf geliyor bana. Ya kendi haline dön. Ama dövmeden. Uf. Bugünlük bu kadar yetsin mi?
Hakan Bey merhaba.
Merhaba Dilara Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Ben şirkette yeni işe başlayan bir arkadaşımı arıyorum. İsmi Nehir Yıldırım. Burada mı acaba?
Buradaydı ama şirket denetmenimiz Oğuz Bey proje dosyalarımızın sunumu için yanımızdan ayrıldı.
Ofisine mi?
Oğuz Bey genellikle teknesinde çalışıyor Dilara Hanım. Nehir Hanım da onun yanına geçti.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Vay be. Bunlar pervane değil mi?
Sen pervanelerden anlar mısın?
Evet. Uskurların sondaj gemisindeki hali. Ama bunlardan bizde yapılmıyor değil mi?
Evet, bu bir İngiliz firmasının ürünü. Pervane seven bir kızı ilk defa görüyorum. Yani sonuçta toka küpe falan değil ki bunlar.
Dalga geçmeye başlama yine. Pervaneler geminin kalbidir. Hem de süsüdür. Hem çok güzellerdir, hem de çok güçlüler.
Aynı benim gibi değil mi? Kusursuzlar.
Çok komik.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben çok acıktım, bir şeyler yiyelim mi?
Senin tuttuğun balıkları pişirelim mi?
Hayır, içeride hazır bir şeyler var. Onlardan yiyeceğiz. Yani daha garanti olur.
Olur.
Bana pervane yapımının 3 temel kuralını söyle.
Çap, alan ve kanat sayısı. Bir de bir şey daha var. O da insan.
İnsan mı?
Evet. Pervane geminin en önemli parçasıdır. Ama insanları da unutmamak gerekir. Çünkü bir pervaneyi eğer sadece gemiyi hareket ettirmek için tasarlarsan kabinin titreşimini arttırabilirsin. Bu da insanların can güvenliği için tehlikeli.
Peki altın kalpli kız. İnsanlarla beraber 4 temel kural eder. Mükemmel.
Dalga geçme benimle.
Dalga geçmek mi? Ben gerçekten merak ediyorum. Ya bu kadar şeyi öğrenmek için ne kadar zamandır çalışıyorsun sen?
Kitaplardan, internetten. Bir de inşa alanında çalışırken çok gözlem yaptım. En büyük hayalim tasarım okumaktı biliyorsun. Ama okuyamadım.
Ya üniversiteler insana her şeyi öğretmiyor ki. Ya tamam, teknik anlamda beyne bilgileri indiriyorsun. Ama hangi mesleği seçersen seç, merak. Daha fazla merak. İnsanın kendini geliştirme konusundaki inadı her şeyden önemli. Gidelim mi artık?
Gidelim.
Önemli olan hayatı okumak. Senin yaptığın gibi yani.
Sen yine dalga mı geçiyorsun benimle? Hayatı okumak ha?
Ya bunda dalga geçilecek ne var? Hem eğer teknik konularda kendini geliştirmek istiyorsan tam karşında evrenin en iyi öğretmeni duruyor.
Sen ciddi misin? Yani üniversitede öğrendiklerini bana öğretir misin?
Yani hepsini bir günde öğretemem tabii. Ama sen de bu merak devam ettiği sürece ben de bendeki bilgileri seninle paylaşmaya hazırım.
Ben de hazırım o zaman.
Hatırlasana, küçükken sen benim kaynak ustamdın. Şimdi ben senin ustan olursam ödeşmiş oluyor muyuz?
Söz mü?
Çocukken birbirimize nasıl söz verdiğimizi hatırlıyor musun?
Senin gibi bir palavracıyla anlaşma yapmak ne kadar doğru bilmiyorum ama bu sefer sözüne güveniyorum.
Ben geldim. Nehir, sensin değil mi?
Dilara? İnanmıyorum. Ya en son ne zaman görüştük biz?
Boş ver şimdi hesap yapmayı. Babamın şirketinde işe girmişsin. Onu duyduğumdan beri de seni arıyorum.
Gerçekten mi?
Şirketten telefon numaranı aldım. Aradım seni ama açmadın.
Aa. Ya çalışıyoruz diye sessize almışım.
Ama bak, buldum seni sonunda.
Canımsın ya. Ya şu an heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum.
Özledin mi beni?
Özlemez olur muyum? Çocukluğumun en güzel günleri seninle geçti. Hala çok güzelsin.
Oğuz, Nehir'i sen işe almışsın. Neden bana da haber vermedin?
Pardon ya. Seni görünce korkudan dilim tutuluyor, ondan olsa gerek.
Benimle bu şekilde konuşman gerçekten hiç hoşuma gitmiyor.
Siz ikiniz sonra görüşmeye devam ettiniz mi?
Ben de üniversiteyi Amerika'da okudum. Orada da bir şekilde kesişti yollarımız işte.
Evet, öyle bir şeyler oldu maalesef.
Gerçekten çok patavatsızsın. Nehir, seni bir yere götüreceğim. Gözlerine inanamayacaksın.
Ya.
Oğuz hadi sen de gel. Düş peşimize.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.